Biliyorsunuz partimizin başlatmış olduğu bir yürüyüş var. Bir kolu Edirne'den, bir kolu da Hakkari'den çıkıp bölgelerle birlikte Ankara'ya gidecekler ve orada bir açıklama yapacaklar. Onunla ilgili kısa bir değerlendirme okuyorum. Basına ve kamuoyuna. Türkiye'de başta partimiz olmak üzere toplumsal muhalefet üzerindeki baskılara toplumun emek, adalet ve özgürlükten mahrum bırakılmasına karşı bir itirazı içermektedir. Bu kötü gidişata dur demek ve yeni bir yaşam kurmayı amaçlıyoruz. Bu program tüm demokratik ve toplumsal muhalefet güçlerinin eşitlik, özgürlük ve adalete susamış tüm yurttaşlarımızın sesi olacağız. Demokratik mücadele programları ve bu kapsamda gerçekleştireceğimiz bütün basın açıklamaları, halk buluşmaları, kurum ziyaretlerinin ortak başlığı darbeye karşı demokrasi yürüyüşüdür. Demokratik mücadele programı Türkiye'deki tüm toplumsal kesimler ile demokratik güçlerini bir araya getirecek ortak demokratik mücadele bilincini artıracak bir programdır. Aynı zamanda pandeminin yüksek etkisi ve iktidarın uzun süreli baskısına karşı daralan halkların talebini yükseltmeyi hedefliyoruz. Teşekkür ederim. Arkadaşlar teslimiyet düzeyinde şu anda.